Eğitim programı adayları görüyoruz. Yüzde yüz başarı. Başarıya doğru. Eğitim atölyesi. Eğitim ve yaşam. Üniversite medya. Evet. Hepinizin yakından tanıdığı sevgili Görkem İldaş. Üniversite medya. En iyi eğitim programı, tebrik ediyoruz. Merhaba, hoş geldiniz. Üniversitelerin içerisinde Ö S S girmeden giren hanımefendi.
Merhaba arkadaşlar, <laughs> çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ediyorum ödülü verdiğiniz için. Geçen sene yine biz bu ödülü almıştık üniversite medya olarak. E, cumartesiydi zannediyorum e, o zaman ödül töreni ve canlı yayında olduğumuz için uçağı kaçırmıştım ama son ana kadar havaalanına gitmiştim ödül almak için. Bugün hafta içi yapmanın sebebiyle geldik, ekip olarak geldik hatta. Çok teşekkür ediyoruz bu ödül için. Ee, Beyazıt Öztürk, sevgili Beyazıt Öztürk sahneye çıktığında dedi ki acaba neyi anlatsam? Yok, anneme anlatayım, onu anlatayım. Ben de aynı kafa karışıklığını yaşıyordum orada. Şöyle bir anımı paylaşmak istedim sizlerle çünkü ortam çok sıcak bugün. Ee, aslına bakarsanız üniversiteli arkadaşlarımız sağ olsunlar, bizi kırmıyorlar, gidiyoruz üniversitelere, ödüle layık görüyorlar. Ee, ama inanın hiç bu kadar sıcak bir ortamı görmemiştim. Çok teşekkür ediyorum bu sıcak ortamı bize sağladığınız için. Şu ufak anımı sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde ben de radyo programcılığıyla bu işlere bulaştım. Sonra mezun olduktan sonra İstanbul'a geldim. Bir şekilde radyoda çalışıyorum. Biraz televizyonlarda bir şeyler yapıyorum. Yüksek lisans falan derken bir gün bir taksiye bindim. Ve e, taksici ne yapıyorsun dedi. Ya dedim günüm yoğun, şuraya bıraksanız beni. Sonra acaba yolunuz oradan geçerse alır mısınız, ne yaparsınız? Bir şekilde telefonlarımızı verdik biz birbirimize. Aradan şöyle bir on gün falan geçti. Telefonum çalıyor, taksici. Açtım, efendim buyurun dedim. Şimdi taksici beyefendi dedi ki Görkem Hanım, şimdi benim arabamda bir yapımcı var. Ben bir şey konuşuyorlardı biriyle telefonda. Birini arıyorlarmış. Siz, siz, tam sizlik bir iş. Bir tanıştırayım sizi diyorum dedi. Yapımcı telefonda gülüyor. Yani hanımefendi bir taksiye bindim ama sunucumu bulduğunu iddia ediyor beyefendi. Yani isterseniz buluşalım dedi. Ben şu an çok uzaktayım falan. Oradan taksici Hayrettin Bey'in sesi geliyor. Görkem Hanım'ın evinin yakınındayız, <laughs> buluşun diye. Ve bizi buluşturdu. Üniversite medya programını yapmaya başladım. Taksici Hayrettin Bey'e çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Evet. Görkem Hanım, şimdi size bir sürprizimiz var. O taksici de şu an aramızda. Hayrettin abi. Evet, ona bir alkış. Görkem hangi durak olmanı şey... <laughs> Peki, ödülünü vermek üzere sevgili Profesör Doktor Osman İmamoğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Büyük alkışlar. Hoş geldin. Alkışlar Görkem İldaş için tebrik ediyoruz. Evet.
Ünlülere, ünlülere mi var o karikatürden?
Karikatür. O arkadaş kim gelsin buraya yapmayan. Evet. Hocam.
Zaten ben böyle güzel bir kıza karikatür vermezdim.
Hocam işi biliyormuş. <laughs> Rolümü çaldı. Ben söyleyecektim onu. Ah hocam. Peki.